Çorum Belediyesi tarafından imal edilerek Afşin'e gönderilen çadırlar ihtiyaç duyulan bölgelere kuruldu. iki yüz elli kişinin barınabileceği elli adet çadır tırlarla Afşin'e gönderilmişti.
Kurban olayım senin tırnağınıza kurban olayım. Çorum benim hısımım oldu kurban.
Çadırlar deprem bölgesine ulaşmasının ardından Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Yağbat koordinesinde Çorum Belediyesi ekipleri tarafından kırsal bölgeler ve köyler başta olmak üzere ihtiyaç duyulan yerlere kuruldu. Çorum halkının sıcaklığını yanlarında hissettiklerini ifade eden Afşinli depremzedeler, bu zor günde kendilerine yardım eli uzatan Çorum Belediyesi'ne ve Çorum halkına teşekkür etti.
Kahramanmaraş, Afşin, Altınelma köyünden çadır gönderdiniz. Bizim yaralarımızı sardınız. Allah sizden gani gani razı olsun Sayın Başkanım. Allah sizlere zeval ziyan vermesin, devletimize zeval ziyan vermesin. Cumhurbaşkanımıza e, sağlık sıhhat versin. İnşallah onu tekrardan Cumhurbaşkanı yapacağız. Hem dualarımızla hem oylarımızla. Rabbim sizin tırnağınıza taş değdirmesin Sayın Başkanım. Çadırımızı aldık burada. Babam anam çok sevindi. Çok duygulandık. Sizleri e, kahraman Çorum'dunuz. Şimdi daha çok kahramanlık yaptınız. Sizleri çok seviyoruz. Allah sizden gani gani razı olsun. Babamın da sizlere selamı var.
Sağ ol başkan, çok teşekkür ederim. Bizim <clears throat> karda kışta bizim yanımızda oldun. Çok teşekkür ederim.
Başkanım çok sağ olun.
Her zaman kardeşlik.
Var olun başkanım. Allah size sağlık, sıhhat versin, uzun ömür versin. Bu makamlarda, bu görevlerde daima inşallah sizler olsun. Sizin gibi duyarlı e, başkanlarımız olsun inşallah başkanım.
Allah razı olsun, geçmiş olsun. Allah beterinden korusun.
Amin. Amin.
Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Recep Tayyip
Amin.
Evet.
Erdoğan'ın liderliğinde gerçekten milli şuurla, milli bilinçle güzel bir imtihan veriyor milletimiz.
Geldim işte buraya. Çadır lazım ya.
Evet.
Biz de Çorum halkı olarak bunu yapmaya layık olmaya çalışıyoruz. Ve arkadaşlarımız da e, sizlere ulaştılar, çadırlarını kurdular,
Sağ
Allah razı olsun.
bizi de mutlu ettiler.
olsunlar.
Allah onlardan da razı olsun, sizden de razı olsun.
Sağ olasın.
Devletimize, milletimize Rabbim bir daha böyle beter afetlerden esirgesin devletimizi, milletimizi.
Amin. Amin. Amin.
Allah Çorum halkından da razı olsun. Çünkü bizim yanımızda oldular
Başkanım.
Geçmiş olsun.
her zaman için.
Başkanım biz kuru ekmekle hayatı idam ettiririz. Cumhurbaşkanımız yeter ki bir vatanımızın başında olsun Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun. Bu bilinç, bu şuur, bu duyarlılık olduktan sonra Cumhurbaşkanımız başımıza devam eder.
İnşallah.
Şimdi Türkiye'de madalyalı bir şehir olarak Kahramanmaraş vardı. Bazı şehirlerimiz de kahramandır madalyası olmasa da. Kahraman Çorum'a çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Devletimizin elinin uzanamadığı hiçbir yer yoktur.
Kalmadı, kalmadı. Çorum Belediye Başkanımız her yere ulaştı, ulaştı.
Kalmadı. Her yeri uzandı. Çorum Belediye Başkanımız sizden Allah razı olsun. Çorum'dan da razı olsun.